Merhaba arkadaşlar. Ee, Arda Güler hakkında e, artık sezon başlıyor ve bir takım haberler çıkmaya başladı. Ben de sizlerle ilgili bu haberleri e, geçmeye çalıştım. Çünkü pazartesi günü e, Arda Güler sezonu açıyor Real Madrid'le birlikte. Ve Arda'nın bu sezonki geleceği gerçekten çok önemli. Ne olacak Arda'nın bu sezonki geleceği hakkında derseniz, yavaş yavaş bazı haberler, duyumlar çıkıyor İspanyol sosyal medyasında, Marca ve As gazetelerinde. Arda'nın e, Xabi'nin ilk testini Dünya Kulüpler Kupası maçlarında geçtiğini ve e, yazmaya başladılar. Ben de sizinle ilgili bu haberi paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten merak konusu, Arda Xabi ile devam edecek mi? E, yoksa Xabi orta sahaya başka bir takım oyuncular mı e, getirecek diye düşünülüyor herkes. Ama şu ana kadar Real Madrid orta sahaya herhangi bir transfer yapmış e, değil. Özellikle altı numara pozisyonuna. Mastantuono'nun yarın e, Real Madrid'e imza atması bekleniyor. E, Xabi Alonso'nun e, Marca gazetesinde yer alan haberinde Arda'nın ilk testi geçtiğini e, ve artık Arda'nın başlangıç oyuncusu olacağının çok net ifade ediyorlar. Uzun bir makale ve haber yayınlandı. E, sosyal medyada da artık e, herhangi bir oyuncu alınmadığına göre Arda'nın altı numara pozisyonunda ya da sekiz numara pozisyonunda görevlendirileceği yazılıyor. Bu uzun süren makalede e, şuna yer verilmiş. Arda e, defansif anlamda kendini geliştirecek. E, sihirbazlığı ve e, oyununa dominasyonu konusunda hiç kimsenin bir sıkıntısı yok. Ama e, Arda ile ilgili Xabi Alonso'nun net fikirleri var e, arkadaşlar. Bu da gerçekten bizleri çok sevindiriyor. E, Xabi Alonso takımı için bazı fikirleri ortaya koymaya başladı diyor Marca. Arda Güler de önemli bir rol oynuyor diyor. E, Xabi'nin Arda ile ilgili fikri net. Yani gazetenin e, bu konuda Özellikle üstüne basa basa yaptığı e, bir e, teşhis var ki net ilk on bir oyuncusu olacak diye. Çünkü neden bunu söylüyorlar? E, dediğim gibi bu pozisyonda da eksikliği var Real Madrid'de ama esas problem Bellingham'ın da oynamayacak olması Arda'nın önünü şu anda inanılmaz derece açmış durumda. Ki Bellingham Ekim ayının ortalarında geleceğini düşünürsek ve La Liga on beş Ağustos'ta başlıyor bildiğiniz gibi. Dolayısıyla La Liga'nın başlamasından iki ay sonra diyelim Arda'nın ilk on bir oynaması garanti. Aslında ifadeleri arasında bu da önemli ama esas önemli nokta Xabi'nin Arda ile ilgili sözleri. Çünkü Marca gazetesi biliyorsunuz çok yakın Real Madrid'e ve genelde söyledikleri yazılanlar ertesi haftaya ya da iki üç gün sonra çıkmaya başlıyor. Arda'nın görüş, dokunuş ve çizgiler arasındaki yeteneğinin e, yararlanmak istediğini ve onu oyunun taktiksel ve defansif yönlerine dahil etmek istediğini e, söylemiş Xabi. Tabii ki bu e, duyumlar ve analizler Arda'nın e, tamamen ilk on bir oyuncusu olacağı yönünde. E, yine devam ediyor Xabi Alonso açıklamalarına. E, Arda Güler'in performansından ve tavrından çok memnun Xabi. E, dolayısıyla e, e, yeni alanlar işgal etmeye ve savunma konseptlerine olan istekliğinden e, şaşırdı diyor. Yani Arda'nın e, savunma yapmaya da özverili olduğu ve bu konuda e, öğrenmeye açık ve istekli olduğu Xabi'nin e, bu çok memnun olduğu anlaşılıyor ki e, ana oyuncu olarak geliştirmeye devam etmek istiyor. Bakın e, ben özellikle bunu büyük harflerle aldım. Ana oyuncu olarak Xabi geliştirmek istiyor. Çünkü Xabi e, çok iyi biliyor ki elinde Arda e, Güler gibi bir oyuncusu yok maalesef. Özellikle Modric'in gitmesinden sonra her ne kadar bu ana oyuncuya on numara e, verilmemiş olsa da e, ben de aynı şeyleri e, düşünüyorum. Çünkü kendi Wirtz'ini yaratmak zorunda Xabi Alonso. Bu takımda e, gazetede yer alan makalede de aynı şey vurgulanıyor. Sil baştan bir oyun planı ve e, şablonu ortaya çıkaracak. E, çoğu tartışmaya göre üçlü defansın önünde Arda oynayacak ya da Camavinga e, Tchouaméni ikilisi yanlarında Arda. E, çünkü Mastantuono'nun sağ açık pozisyonda oynayacağını biliyoruz. Mastantuono'ya da çok güvendiği yazılanlar, çizilenler arasında Xabi Alonso'nun. E, dolayısıyla e, sağ açık pozisyon artık Arda Güler için yok. Yani zaten e, hepimiz buradaki konuşmalarımızda Arda Güler'in kesinlikle sağ açık pozisyonda çok zorlandığını, hele Vinicius ve Mbappe'li oyun anlayışında oyunun sürekli olarak sola aktığını defalarca burada sizlerle birlikte konuştuk. Ee, tabii ki biz gönül ister ki on numara pozisyonda iş bitirici, özellikle yaratıcı pozisyonda e, ve final paslarında, kilit paslarında ne kadar başarılı olduğunu biliyoruz.
Ama Xabi'nin de ben anlıyorum çünkü elinde hmm, şu an için olmadığı için belki daha sonra gelecek bir transfer Arda'yı on numara pozisyonuna ya da daha serbest pozisyona itebilir. Ama Xabi e, muhtemelen üçlü stoper anlayışıyla devam edecek. Liverpool'dan Konate'yi de e, ilgileniyorlar, almak istiyorlar. E, bu konudaki e, henüz tamamlanmış netleş bir, bir durum yok. Ama Xabi e, Arda'yı e, farklı bir pozisyonda oynatmayacak anladığım kadarıyla ilk başta. Yine altı ve sekiz pozisyonunda. Çünkü e, öğrenmeye açık olması Xabi'yi de e, heyecanlandırmış. Zaten potansiyelinin farkına varmaması mümkün değil. Bunu ancak Ancelotti gibi işte e, bazı çağ dışı futbolu benimsemiş, e, sürekli inatlaşma içerisinde olan, futbola hiçbir vizyon katmayan antrenörlerin ancak Arda'yı oynatmayacağı bir durumdur bu. Ki artık Allah'a çok şükür gitti bu adam bu takımdan. Dolayısıyla ben Ancelotti değil, e, yani Ancelotti dışında kim gelirse gelsin Arda varsa bu takımda istisnasız düşünülecek ana oyuncudur. Ben de öyle düşünüyorum. Yani demek oluyor ki şu Arda ilk önce yazılacaklar arasında tahtaya, sonra oyun şekillenecek. Şimdi çünkü Real Madrid bu sene kanatları da yenilediğini düşünürsek, çünkü Trent ve e, Alvaro Carreras çizgiye basan, e, son derece teknik ve pas oyununu çok iyi yapabilen oyuncular. Geçen yıl Fran Garcia ve tabii ki Lucas Vazquez bunları yapamayan oyunculardı. Dolayısıyla Real Madrid hücumda set oyunu Arda pasları atabilecek, oyunu değiştirecek birçok oyuncu pozisyonu aradığında bekleri yeteri kadar göremiyordu çizgide. Çünkü hep gizleniyorlardı. Yani işin doğrusu buydu. Bunu herkes gördü bu yıl. Dolayısıyla Xabi'nin bu bek, yani Arda'nın bu beklerle, Xabi'nin de yeni oyun planıyla Arda çok farklı noktalara götürecek işi diye düşünüyorum. Değerli dostlar, benim söylemek istediğim aslında daha farklı bir şey daha var. O şudur. Arda'ya bu konuda biraz güvenmeye başladım. Yani şu iki aylık zaman içerisinde. Bu özgüveni daha da farklı bir şekilde kazanacak ve yoluna devam edecek gibi duruyor. Benim bu konuda neyse şu kısa soru cevap şekline geçelim. Bu yayını bitirelim. Dediğim gibi oyuncuların buna müsait olmasıyla ben üç beş iki sisteminde Xabi'nin bu işi devam ettireceğini düşünüyorum ama dört dört ikiyi de dönebilir. Çünkü bu takım biraz üç beş ikide zorlanacak gibi gözüküyor. Mbappe santrafor pozisyonunda pek e, durabilen bir oyuncu olmadığı için bütün planı bozuyor aslında.
Ama Real'de e, Rodrigo'nun kesin e, bakıl, gitmesine kesin gözüyle bakılıyor. Orada Mastantuono oynayacak. Muhtemelen Brahim Diaz ya da e, başka bir alternatif oraya bulunacak. Ya da Mbappe veya Vinicius ikilisinden birisi sağ kanada çekilebilir mi? Bilemiyorum. E, Vinicius'un da Arabistan'dan çok e, ciddi teklifler aldığı söyleniyor. E, ama olayın ne şekilde doğru olduğunu tam bilmiyoruz. Çünkü Vinicius e, maaşının yükseltilmesini istiyor. En az Mbappe ayarında olmasını istediği için e, burada bir takım sorunlar var kulüple. Bu birçok kez dile getirildi. Dolayısıyla tam olarak da belli değil. Ee, önde kim oynar? Ben e, e, Mastantuono, Vinicius, Mbappe şeklinde düşünüyorum ama santraforsuz bir oyunda da e, memnun değil Xabi Alonso. Bunu Kulüpler Dünya Kupası'nda Garcia Gonzalo'yu oynatmasından anladık. Dolayısıyla Mastantuono bile e, on numara pozisyonda oynar mı? Oynarsa şaşırmam çünkü bir takım denemeleri olacak. Ve şunu söyleyelim arkadaşlar, Real Madrid sezonu geç açıyor. E, haftaya açacak sezonu, dolayısıyla maça sadece on altı günlük bir hazırlanma zamanları var. Hatta on beş gün diyebiliriz. E, dolayısıyla çok hızlı bir şekilde antrenman temposunu e, yükseltip taktiksel analizleri e, çabuk bir şekilde oyuncularına dikte edip esas e, maçları oynadıkça daha da şekilleneceğini düşünüyorum. Çünkü La Liga'da yani orta ve alt seviye takımlara karşı çoğu maçlar neredeyse antrenman seviyesinde geçiyor. Dolayısıyla ben Real Madrid'in ilk on birinin nasıl olacağı soruluyor. Kalede zaten Courtois, sağ bekte Trent'le başlayacak. E, solda işte Carreras aldılar. Ama göbekte e, Asensio değil de Rudiger, e, Tchouaméni ve e, Huijsen başlayacak. Bence üçlü stoperde. Önlerinde Camavinga, Arda düzelirse e, Camavinga olmazsa e, ki Valverde Arda olması bekleniyor ama Camavinga daha ön plana çıkıyor. Camavinga Valverde yapıp Arda'yı ön tarafa atabilir mi? Yani çok zor ee, ama Mastantuono'yu da çok beğendiğini bir defa söyleyeyim. Çoğu açıklamalarında bunu net bir şekilde görüyoruz. Bu da tabii kafa karıştırıcı oluyor. Çünkü Mastantuono genelde sağ açık pozisyonda oynayan bir oyuncu ama içe kat edip oyunu açtığı, e, yani oyun kurduğu zamanlar da oluyor. Bunu ben e, River Plate maçlarında gördüm. Dolayısıyla e, bu şekilde bir Mastantuono'yu kullanma şekline e, de şaşırmam. Dediğim gibi ama Arda'nı bence kafasında sekiz numara olarak belirledi kesin. E, ondan defansif katkıları da iyi bir şekilde almaya başladığında e, sorunun ben e, Xabi'nin e, temelde sorunun çözüleceğini düşünüyor. Çünkü Mastantuono da teknik bir oyuncu. Valverde gibi son derece sprinter ve koşucu oyuncuları da var. Camavinga gibi.
Geri dönüşlerde bu ikiliyi e, oturtabilirse e, ön bölgeye Arda'yı biraz daha öne atabilir. Yani dediğim gibi biraz e, Xabi'nin ilk maçlarına bakmamız lazım. Hazırlık maçlarına bakmamız lazım. Çünkü en son e, Paris Saint-Germain maçından sonra özellikle aslında Vinicius, Mbappe ve Bellingham'ı çok eleştirdi. Defansa yardım e, etmiyorlar konusunda. E, ve ben gerçeği gördüm e, ve radikal değişiklikler olacak dedi. E, muhtemelen e, Real Madrid'de Mbappe'ye on numarayı verdiler ve Vinicius'u gözden çıkardılar. Ama tabii ki gözden çıkardık diye de bir demeçleri olmayacaktır. Çünkü fiyatının aşağı düşürülmesini de istemezler. Hatta gerekirse belki devre arasına kadar Vinicius'u takımda da tutabilirler. Çünkü Arapların Vinicius'la çok ciddi şekilde ilgilendiği ve iki yüz milyon euro bonservis bedeline kadar fiyatların çıktığı, hatta daha fazla olduğu söyleniyor. Yani e, Xabi Alonso'nun kuracağı on birde e, Real Madrid yönetiminin de baskısı var açıkçası. Xabi Alonso bununla da baş etmek zorunda. E, işte gördüğünüz Arda'ya on numarayı vermediler. Yani Mbappe gibi kanat oyuncusuna on numara verildi. Hiçbir özelliği olmamasına rağmen on numarayla alakalı oyun kurucu anlamında tamamen e, pazarlama ve e, onun oyunu liderlik e, yönünü Mbappe'ye verdiler. Yani çok net bir şekilde söylememiz lazım. Çünkü on numara bu adama verildiyse takımın liderliği, her şeyi neredeyse şu an kulübü Mbappe'nin üstüne yaptılar. Dolayısıyla e, Mbappe kesinlikle ilk on bir santrafor noktası, bazen sola açık oynayacak maçların zorluğuna göre ya da Xabi'nin yeni sisteminde. Ama şimdi e, esas nokta şu: e, Vinicius na-, ne, hangi pozisyonda oynayacak? Vinicius'un duruma göre pozisyon alması Arda'nın da e, oyunda on numara mı yoksa sekiz numara pozisyonunda mı oynayacağına e, daha e, bir netlik kazandıracak. Dediğim gibi e, hep birlikte bekleyip göreceğiz. Yani e, gelişmeler Arda'nın artık kesinlikle ilk on bir oyuncusu olacağı yönünde. Aynı şeyleri de tekrar etmek istemiyorum arkadaşlar. Son birkaç e, soru ve görüşlerinizi alalım. Sonra programı kapatalım. Biraz da seste problem var zannediyorum. Ee, Naci demiş ki Diego As orta sahayı Camavinga, Arda Güler, Valverde üçlüsü diyordu. Bellingham gelince Camavinga'yı geriye defans önüne alınacak diyorlar. Olabilir yani Camavinga stoper bölgesinde oynayabilecek bir oyuncu aslında. Bence Bellingham geldiğinde sekiz numara pozisyonuna çekilecek ve Arda'nın yaratıcılığını Xabi Alonso daha iyi anlayacağı için e, sevgili Naci Kiraz, e, ben Arda'yı daha ön plana atacağını düşünüyorum. Bellingham'ın artık bir on numara, iş bitirici bir e, orta sahadan hücuma dönük bir oyuncu olmadığını bence Xabi Alonso anladı. E, bunu da e, çok kısa süre içerisinde göreceğiz bence. Çünkü gelmesinden sonra hemen başlayabileceğini de zannetmiyorum ben. En az orada bir on beş yirmi günlük daha bir hazırlık dönemi olacak Bellingham'ın. Dolayısıyla Arda'nın önünde inanılmaz bir fırsat var. Ki Arda'nın Arda ile ilgili sürekli olarak e, kenara Arda'yı çağırıp taktik vermesi Xabi Alonso'nun e, ana oyuncusu karakteri olduğunu zaten belli etmişti FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda. E, e, bütün yazılanlar, çizilenler de e, bunun üzerine, hatta Marca gazetesinde e, Arda'yı sevmeyen e, bir takım yazarların bile görüşleri artık bu yönde kaymaya başladı. Sosyal medyada bu takım, bu takım paylaşımlar yapıyorlar. Arda'nın artık e, yavaş yavaş piyasaya çıkacağına dair kuvvetli e, yazılar e, sosyal medyada yer alıyor. Bu yazarların kendi sosyal medyalarında yaptıkları yorumlardan e, buradan notlar geçiliyor bazen. Atilla Tekin demiş ki bence Arda maç içinde iki üç ayrı rolde git gel yapacak. Joker gibi maç gidişatına göre. Zaten genelde Arda böyle oynuyor. Evet bak bu Atilla çok doğru bir bakış açısı kardeşim. Ee, zaten sekiz ve on arasında bence, bazen de altıda oynayacaktır. Çünkü e, alternatifi olmayan bir oyuncu ama yine e, sözümü yine, yinelemem gerekiyor ki altı numara pozisyonuna oyun kurucu bir e, altı numara arıyor Xabi Alonso. Zannediyorum e, Real Madrid'de farklı görüşlerde olduğu için şu an o transfer noktası tıkanmış durumda. Ama ilerleyen günlerde transfer yapılmayacağı anlamına da gelmiyor bu. Çünkü Eylül'ün birine kadar Avrupa'da transfer sezonu açık diyebiliyorum. Ee, en kötü ihtimal bir ay var bugünden itibaren baksanız. Dolayısıyla e, hani işler olumlu gitmediğinde, altı numara pozisyonunda eksiklik yaşadığında, yani Xabi'nin şablonundaki durumda e, bence bir transfer, hatta iki transfer ki santrafor bölgesine de yapabilir. Yani kenarlardan gelecek ortalarda Real Madrid pozisyon bulmak istiyor. Bunu Kulüpler Dünya Kupası'nda net bir şekilde gördük Xabi'nin. Dediğim gibi bakalım hep birlikte izleyeceğiz neler olacak. Ee, şimdi e, Arda eğer Pers'in olayını düzeltmezse yok hükmündedir demiş kardeşimiz. Ee, yani evet, Arda burada çok büyük bir e, yanlış yaptı. Onu yanlışa düşürenlerin de olduğunu düşünüyorum. İnşallah en kısa zamanda bir açıklama yapıp e, bu olayı düzeltir. E, artık o geçmişte kaldı diyelim. Genç bir kardeşimiz. Umuyorum bundan sonra bu tip hatalar yapmaz ve biraz daha e, kendine dikkat eder. Çünkü artık o her anı dikkatle izlenen, dünya starı olma yolunda e, emin adımlarla ilerleyen ve herkesin onu takip ettiği bir oyuncu ki Real Madrid'de e, herhangi bir oyuncu öylesine bir oyuncu bile, yani takımda ilk on bir olmasa bile takip edilirken, ki böylesine şu anda takımın en önemli üç dört oyuncusundan biri haline gelmişken e, kesinlikle çok dikkatli hareket etmeli. Her anla hareketlerini kontrol etmeli ve e, çok profesyonelce bir hayat sürmeli diye düşünüyorum. E, bakalım neler olacak. Yani hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. E, yayını da çok fazla uzatmak istemiyorum. Henüz çok konuşulacak e, fazla bir şey yok ama İspanya basını beş gün sonra e, Real Madrid sezonu açıyor ve böyle haberler e, çıktı. E, sıkça çıkmaya başladı. Ben de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. E, evet, e, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. E, bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.